Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? YouTube ailem inşallah. Köye geldik.
Hmm, hamsi pişiriyor.
Burası Tepeköy. Tepeköy'de tavada hamsi pişiriyoruz. Bu kuzine.
Oo, Nime de yanında yat.
Hiç sorma Hatice ha. Kuzine bu arkadaşlar. Bu, bu niye açık? Kapanmıyor mu?
Bu kapanmıyor.
Burada da ekmek pişiriyorsun. Dara ekmeği arkadaşlar.
Buraya kedi attık. <laughs>
Şunu da aç. Kapağını açar mısın?
Açılıyor mu bu?
Hamsi değil.
Onu demiyorum. Hamsi dedim. Hamsiye.
Hatice'ciğime bu akşam misafir olduk Tepeköy'de
Aa,
Oo.
arkadaşlar.
Bir de soğan.
Bir de soğan.
Oo.
Ha bu übrük ne übrüğü? İmam mı getirdi bunu?
Abdesti.
<laughs> Noy. Şu kara çaydan, bizim çaydan değil değil mi bu?
Yok.
Biz de çayı demledik yukarıda. Bu da e, formülite icabı.
Hı hı.
Formülite.
Hı. İstanbul'a ne zaman gidiyorsun Hatice?
Daha var, iş bitmedi. Odun taşıma bitmedi.
Bitti. He.
Evet canım.
Bitmedi değil mi?
Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Kızın mı geldi?
Ne? He, kızım geldi. İki gün kaldı gitti işte. Şu kabak var mı?
Hmm, resim at.
Bitti mi kabaklar Hatice?
Resim atmıştın.
Kış kabağı yok mu? Bana bu kadarcık bir kış kabağı versen ya.
Yok.
Allah bine de seni.
Ben görmedim kış kabağı hiç.
Hiç olmadı değil mi?
Ya şu sıralar on gündür ben zaten evde yok gibi bir şeyim. Akşam geliyorum.
Yövmeye git.
Hmm.
Yatıyorum.
He. İşe nereye gidiyorsun?
Kalkıyorum yövmeye ya.
E dışarıya çalışmaya.
Çalışmaya, para kazanmaya.
Para kazanmaya.
He.
Evet.
Odun taşımaya değil mi?
Evet, oğlum evlenecek ya.
He, nişanlandı mı?
Da evlenmiyor de.
Nişanlı mı?
Evlenmiyor beyefendi, kız yok.
Nişanlı mı oğlum?
Yok.
He.
Para yok diye habire. Aldığında yiyor, göbüş yapıyor.
Olsun olsun. Hayırlısı olsun.
Bu da Nuray yengem.
He. Nuriş, Nuriş'im bizim o. Abi gecin mi şey mi? Kül mü ne bu?
Şey o, aa, fındık gübürü.
Gecin zannettim. Tanıtacaktım.
Hmm.
Hı hı. Aha gecin var ha burada.
Yakmış Nuray yengem bunu.
Yakmış mı?
Evet.
Ee, bu da salatalığın arkadaşlar
Dışı. Turşu yapılıyormuş biliyor musun ondan?
turşu mu olur mu?
Evet, dışından.
Bu tohumluk arkadaşlar.
Evet.
İçine sıyırmış Fatma ablamız. Ee, dışını da buraya bırakmış.
Hmm. Burası Evliya Kıranı.
Evliya kıran evet.
Şey şuraya yan...
Ağabelen Kıranı meşhur.
Buraya yanmaz değil mi?
Yok canım.
Yok yanmaz. Ee, arkadaşlar bu da gecin. Ee, Hatice eskiden ne yapardık biliyorsun değil mi? Bir anlatayım.
Hmm.
Bunu bizim on on beş çuval şeyimiz olurdu. Gecinimiz olurdu. on beş çuval. Onu böyle imeci yapar ayıklardık. Ayıkladıktan sonra hani atlardık. E, böyle tek mi çift mi oynardık e, fasulyeden. E, öyle bir geçiştirme çay molasında.
Hmm. Sonra gecenin inek yiyordu değil mi?
Gecenin bunu haşla bir güzel haşlayınca gecini şişiyor. Bir de ona küspe at, öyle bir şey oluyor ki hayvana yemek harika oluyor.
Hmm, evet. Hepsi oluyor.
Öyle işte arkadaşlarım. Haticeciğim çay demledik yukarıda. Ee, haydi yukarı.
Hadi yukarı. Annenlere de söyle gelsin hamsi yesinler.
Gelsin evet. Hem hamsi yesinler hem görelim. Bu da çiçekler arkadaşlar ama görünmüyor. Buradan bir dal alayım. Ay maşallah, ay maşallah. Allah'ım verene dulanayım. <clears throat>
Sıfır ailesi.
Nuray. Çekmemiş ki bu videoyu.
Allah sizi ne yapsın? Boşuna mı konuştun?
<gasps>